Benim ismim Saide Çetinel Mersin. Ben matematik öğretmeniyim. Şu anda emekliyim. Öğretmenlikten sonra e, öğretmenlikten sonra sanatla uğraşmaya başladım. E, altı Şubat depremi sonrasında Manavgat'a gelen depremzedelerimiz oldu. Bunlar otellerde e, ağırlandı. O dönemde sade bir vatandaş olarak sosyal sorumluluk projesi anlamında bu çalışmayı başlattık biz arkadaşlarla. Gittik, çocuklara destek olmak için resimler yaptırdık. Sonrasında ben bunu proje olarak devam ettirmek istedim. Amacım e, deprem konusunda farkındalık yaratmak e, ve e, bu depremin acılarının unutulmamasını sağlamaktı. Bu sergiyi iki sene önce e, yapmıştık. O dönemde de yoğun ilgi görmüştü. İkinci kez yapmak istemememin sebebi de bu iki yıl e, zarfında bu resimlerimiz ve resim çalışmalarıma katılan e, insanların çalışmalarının, o dönemde yaşanan e, acıların unutulmaması için, kalıcı olması için bir kitap hazırladım.
Evet.
E, kitabımı şu anda alabilirsem yan tarafta. sıfır dört on yedi isimli kitabımda o dönemde otelde yapılan yüz yirmi civarındaki resmin, ki o resimler şu anda burada da sergileniyor, bulunduğu bir kitap. Manavgat'ta depremin sonrasında yaşananların yazıldığı bir kitap. Dediğim gibi deprem konusunda farkındalık oluşturmak, tarihe bir not düşmek adına böyle bir kitap hazırladım ve bunun tanıtımı yine resimlerimizin tekrar depremin yıl dönümünde sergilenmesi amacıyla bu çalışmayı oluşturdum. Bu sergimiz ikinci kez tekrar ediyor iki yıl sonra. Sergimizde benim resimlerimin yanında Recep Ak öğretmenimizin ve Nazan Er arkadaşımızın da resimleri var.
Hangi tür çalışmalar? Pastel?
Ee, şimdi bu e, otellerde çocuklarımızın yaptığı resimler e, kuru e, kalem, e, pastel boya şeklindeki resimlerdi.
Evet.
Bizim çalışmalarımızda yağlı boya, e, füzen tarzı resimler şeklinde resimleri şu anda sergiliyoruz ve kitap tanıtımımız var.
Tahmini kaç eser var tahmini?
yüz yirmi civarında e, depremzede çocuklarımızın resmi var. Civarında da bizim resimlerimizde. Bekliyorum ziyaret için.